Onur'unkine girdik.
Evet.
Yani oyun olur.
Ay. Abi şu Mehmet de girse.
Eyüp ay
Evet estağfurullah. Ay Mehmet de girse Enes bunlar açmış kanka kendini.
Enes abi de girmiş.
Yok, biz de ayak uyduracağız zaten. Kime giriliyorsa.
Rus abi de girmiş. Giren giren abi.
Kime giriliyorsa.
Abi bir kişi yok mu?
Ben de giriyorum.
Yok, herkes
Mehmet yok.
Ben de giriyorum.
Onur herkes girdi şu an seninkine.
Tamam.
Onur abi.
Bir dakika.
Onur abi ben de giriyorum sana. Ah.
<laughs>
Girdim. Ah girdim.
Oğlum ne oluyor lan?
İkinci Serdar Vakası.
Herkes girdiğine göre başlayabiliriz.
Onur da şu an video girişine giriyor.
Şimdi 3'e 3 grup olacak galiba.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Tövbe.
Face to face'miş pardon.
Ya abi sikeceğim bu.
Allah'ım günahlarımızı affeyle.
Abi.
Abone olmayı unutmayın.
Pembeyi alan vurduruyordur. Sikim face to face.
Biri mor almış diyorsun. Kesin Enes abi.
Öncelikle söyleyeyim, siyah benim, topunuza gireyim. Hadi bakalım.
Beyaz benim.
Neden arkada başladım?
Harbiden mor Enes abi almıştır. Ben niye
Bu nasıl bir... Ne oluyor lan?
Abi FPS 5.
FPS 5. Ananı direkler sonradan geldi lan.
Abi Şehir içinde niye başlattınız ki anlamıyorum.
Ananı senin. Oha düz duvara tırmanıyorum.
Lan oyun kasıyor beyler.
Biraz fazla.
Size de kasıyor.
Bir tık kasıyor. Şu an düzeldi ama.
Fena kasıyor.
Abi uçak nasıl uçuruluyor? Uçak nasıl uçuruluyor?
Video beğenmeyi unutmayın.
Uçak nasıl uçuruluyor? Uçak nasıl uçuruluyor?
CTRL'ye bas kardeşim.
Ne?
CTRL'ye bas. Bastın mı? 5'e bas.
Nereye gideceğiz burada?
CTRL.
Hayır hayır. Almadım.
Abi çıkamıyorum yukarıya doğru, bir öğretin.
5, 6, 8, 9.
He.
Abi mouse'la uçuruluyor, mouse'la.
Ne mouse? E'ye bas.
Beynim de anasını sikim beynim ben.
Selamun aleyküm. Lan kim bana vurdu uçakla?
Ay ben bunu nasıl kaçırdım ya?
Lan alamadım şeyi.
Bu arada harbi oğlum. Benim beynim yandı. Bu face to face'i açanım ben tamam.
Abi o kadar girmek istediniz benim günah.
5 minutes later.
E buradan nereye gideceğiz?
Bu arada beynim döndü. Anasını
abi Onur'a bir sokun ya. Onur'a bir sokun. Bu nasıl map amına koyayım?
O kadar terbiyesiz.
Çok güzel lan uçmak çok güzel.
Allah çarpsın beynim yandı.
Toygar.
Daha uçak
Abi bu aşağıda uçan kim aşağıda?
Siz de uçakta mısınız?
Vallahi uçaktayım. Anasını satayım. Vallahi billahi var ya.
Normale bağlıyor ki, değil mi?
He?
Abi uçak uçurmak kadar kolay bir şey yok ya.
Efe basın.
F'e basılı tutunca sürülüyor ya.
Hayır oğlum.
Yo ben F'e basmadan sürüyorum.
Direkt başında başlıyor. Direkt hemen 5'e bas.
Ananı sikeyim düştüm. Düştüm düştüm.
Siz olun abi, siz olun.
Hayır ben uçuyorum.
F'e bas.
Arabayla uçuyorum.
Siz olun F'e bas.
Enes abi bu araba niye gitmiyor?
Vallahi ben de anlamadım ya.
Ananı! Ananı sikeyim.
Lan oğlum. F'e bas.
Dördüncüyüm.
Oğuz.
Ne oldu?
Abi beşinciyim ben
Sen sen ol.
Enes abi bok
ya.
Ne oldu?
yoluna gittim. Teşekkür ederim.
Sen sen ol. Porçözle çamaşır suyunu karıştırıp paspas
Ben nereye geldim?
Evet.
yapma.
Ben de.
Ne?
Sen sen ol diyorum. Porçözle çamaşır suyunu karıştırıp paspas yapma.
Ne alaka? Konumuzla bunun ne alakası var
<laughs>
Kendisi yapmış, kendisi
şu an?
<laughs>
Ne alaka?
yapmış demek.
Ciğerleri bitik oluyor bir anda.
Oğlum ne yaptın, onu mu içtin amına?
Aa bu buradan geçen kim?
<laughs>
Ambulans geliyor, yolu açın.
<laughs>
Gel kafaya kafaya.
Yapma. Ya ananı sikeyim, bir daha düştüm.
Mehmet'in kafası niye böyle şimdi anladım.
<laughs>
Ananı sikeyim. Ne oldu?
Ne oluyor lan abi?
Uy fena, fena geçtim.
Mevlana'ya döndü araba.
Abi başım döndü.
Ya fena geçtim yalnız.
Avukat tamam bırak amına koyayım. Siktir git işte.
Bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ya avukat ebenin amına.
Birinci sen misin Yunus?
Ağaçtan kendine
Birinci sen misin Yunus abi?
Tövbe estağfurullah.
Ben geçemedim burayı ya.
Oğlum ben burada niye uçup duruyorum lan?
Sen kendini sövüyorsun.
<laughs> Bana
Sövemiyorum da işte ya. Ebesi ebem olduğu için sövemiyorum ya. Lanet olsun.
gelsin <laughs> problem yok.
Bu uçakta olan kim hala?
Hayır.
Abi benim, buyurun benim.
<laughs>
Aha artık değilim.
Abi mouse'la süreceksin mouse.
Lan şey yedik.
<coughs>
Map'in altından arabaya geçtim.
Onur.
Amına koyayım ya.
Onur kapatacağız lan. Lan ambulans uçmuyor.
Hı?
<laughs>
O mor kimdi o mor?
Benim ben.
Bir şey de diyemiyorum.
Abi bu nasıl?
Mor renk her zaman Enes abi.
Lan bu face to face mi?
Aynen.
Ne oldu?
Oğlum o nasıl bir başlangıç ya bunu?
Hayır. Hayır. Sonuna düştüm.
Ambulansla düştün mü sen Yunus abi?
Sonuna düştüm. Sonuna düştüm.
Ambulansla mı?
Altıncıyım.
Enes abi.
Ben bu sistemi anlamadım. Sen ambulansı geçtin mi?
Ben geçemedim abi.
Yunus abi.
Hayır, ne ambulansı? Daha ilk arabadayım amına koyayım. Gittim sonunda düştüm ya.
Oğlum biri ambulansla gidiyordu.
Ben gidiyorum ben.
Oğuz.
Hacı sonda şeye takıldım orada ya.
Ananı sikeyim. Düşmedi pezevenk.
Oğlum bu ambulans uçmuyor ya.
Evet bende de uçmuyor. Ama ben hala
Alacağız alacağız.
Öldürme.
Ya oğlum söyleme şarkı, telif yiyeceğiz ha.
ikinciyim oğlum, nasıl oluyor?
Tamam.
Evet yiyeceğiz ya.
Olacak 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 arkadaşlar. Bu sefer alacağım.
Ananı.
Ne mi?
Onur uçmuyor la.
Avukat siktir git sikerim benim tahtanı sen diyor.
Lan!
Aa Onur geçmiş lan.
Kanki orayı nasıl geçeceğim?
Ya, yavaşlattın beni abi ya.
Lan ben geçemiyorum.
Burayı nasıl geçeceğim?
Lan uçmuyor
Nereyi?
Oğlum checkpoint nerede?
ananı
Oğlum.
Bunun yukarıya nasıl çıkıyorduk lan?
Aa.
Heh.
Allah belanı versin. Gene en başa attı beni.
Abi yine baştan başladık ya.
Vay beni sikeyim. Oğlum checkpoint almak için bu kadar uçmak mı lazım her tarafa?
<laughs> Çok saçma ya.
Evet.
Ya açtığın oyuna sokayım seni.
Uçakla uçmak basit aslında. Çok basit.
Onur.
Önüne sokayım vallahi. Bu nasıl
Bir daha Onur'un
Oğlum buraya
bir map
Harbi ya.
içine girme.
yetişmiyor lan.
Bir daha Onur'un içine girme.
Arkadaşlar acil hasta var lütfen.
Bir daha Onur'a girmiyorsun. <laughs>
Oğuz bir baksana Oğuz.
Acil hastamız var.
Buraya yetişmiyor,
Ne?
Aç yolu aç aç aç.
yetişmiyor.
Oğlum benimki de yetişmiyor, ne yapayım?
Sen... Ambulans yetişiyor oğlum. Mal mısın?
Lan benimki yetişmiyor. Ben ikidir bir daha gitti doğru.
Abi Onur'unki yetişiyormuş. Bizimki yetişmiyor göte.
<laughs>
<laughs>
Ya, bu video çocuklara
Amına koyayım.
Abi ya.
özel değil.
Aa tamam.
Ananı sikeyim.
Ya Eyüp seni sürdüğün arabaya
Tamam benimki de yetişmiyor.
Sonda düştüm.
sıçayım.
O hızla çarpılır mı ya?
Öldürürüm çiçeği.
Açılın, Amerika bayrakları geliyor. Amerikan ya.
Eyüp'e bir tane koydum.
Selamun aleyküm.
Amerikan oyunları bunlar.
Kendim de gittim aşağı.
<laughs> Enes abi.
Onu artık
Oğlum birinci kaçıncı arabadasınız?
Onur geldim lan.
11. 11 inci.
Onur uçmuyor musun abi?
Bunu
Amına koydum.
O Amerikan bayrağı uçmuyor.
Düşmedi ama düşmedi ya.
yemedi.
Lanet olası pislik AK
Kim o?
Abi düşmedi ya.
Kimdi o?
Parti simgesi.
Kimdi o kim?
Yunus abi GG.
Beyaz benim.
Yunus abi siktim.
Tövbe tövbe tövbe.
Oha bu dönen kim lan?
Ya
Lan Onur nasıl geçtin buraya, geçmiyor.
şey mi diyorsun? Yetişmiyor kanka işte.
He, bakayım dur.
Uzat. Aldır.
Reis Cumhur'u çok
Lan kaldır diyor, tövbe tövbe.
Ne ya?
seviyorum.
Havada kapı attı amına.
Oğlum harbi geçmiyor ya.
Aha Onur geçtim lan.
Ben burayı nasıl geçtim?
Tamam kaldırman lazım. Kaldırman yetişmiyor.
<laughs> Nasıl bir muhabbet amına?
Kardeş kaldırınca görürsün.
<laughs> Oğlum <laughs> arabanın önünde kaldır işte.
Ben buna karşı tepki vermek istemiyorum şu an.
Birinciyim.
O değil de.
Arkadaşlar çok fena muhabbet dönüyor.
O değil de.
Abi benim sik göte ulaştı.
Biraz önce Yunus abiye bir koymuşum Amerikan bayrağıyla.
Abi benim sik göte ulaştı ve monster aldım.
Ananın.
Sen de mi orada takla atıp düştün?
Hacı hız yerinde şey oldu, kendi kendine gitti, yana gitti.
Heh, benimki de aynı oldu. Bak yine oldu. La bir sal.
Ama
Bu ambulansı kim yetiştiremiyordu burada?
Aa si
Lan bir anda dördüncü oldum, birinci.
Ben tek attım ambulansı.
Oğuz yetiştiriyor. Ambulans yetişiyor da diğerine abi kaldırman lazım.
<laughs>
ben sirenleri açtım beni bırakın.
Ben bu kaldırmak bizim işimiz.
Abi büküp çevirip götürüyorsun.
Kaldıra kaldıra.
Kaldırmak benim işim. Sıkıntı yok. Devam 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 devam. Geç. Ananı sikim. O neydi?
Kaybol.
O neydi?
O neydi?
Lan hız alamadan uçtum amını.
Ya ben bir şeye takıldım ve düştüm ya.
Enes abi birinci olmuş.
Enes abin Elodağa bağladı amına.
Lan ben birinciydim, bir
Hayır la ben birinciyim.
Nefes almıyor oğlum.
yere düştüm, bir anda dördüncü oldum.
Adama baksana konuşmuyor.
Aha.
Oğlum bu ne
Oğuz gel, Oğuz gel.
Lan oğlum nasıl geleyim?
lan?
Oğuz.
Aha rampa.
Bas lan.
Dur geliyorum bekle.
Oğlum ambulansa geçmek ne kadar kolaymış.
Allah.
Evet ambulansa geçmek kolay da bu önümde bir şey vardı ben ona bir takıldım gittim amına koyayım. Bak gene takıldım.
Lan Oğuz havada denk geldim biriyle ya.
Burada küçük bir çıkıntı oluyor aslında.
Şunu düşür lan. Geliyor bak.
Kimi düşüreyim ben oğlum, ben uzaktayım.
Bana Enes ebene benden çok selam söyle kardeşim.
Evet canım.
Bu piç.
Oğlum da sana selam olur.
<laughs>
<laughs> Aha rampaya geçtik.
Aman Oğuz.
Onur rampadayız.
Altıncı oldum amına koyayım ya.
Rampa kimdi o rampa?
O rampaların amına koyayım ben.
Niye sövüyorsun rampaları? Rampalarıma dokunma.
Ben rampayı yeni geçtim.
Siktir git amcık.
Abi.
Aa beni sikeyim.
Erkeklerle gezdim abi. Araba takla attı.
Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır. Hayır. Lütfen.
Kim biri geliyor, biri geliyor.
Lütfen. Ya lütfen ama ya.
Lütfen lütfen.
Amerikan.
Uf.
Amerikan. <laughs> Amerikan.
Amerika'yı düşürdüm dolar.
Ay,
<laughs>
Yaptığın espriye sıçayım senin.
Ya.
Dur Amerikalı'yı bir daha düşüreceğim. Lan.
Amerika düştü. Ele geçir.
Altıncıyım ya.
İyi size iyi gelir.
Enes siktir git. Ya Enes senin
<laughs>
Kardeş reklam yapma.
var ya ben ebene var ya. Kardeşim.
En iyi reklam şu an ya. Saklı bir köy var ya.
Terbiyesizlik etme ya.
Uğur derin dondurucu.
Tepkiye bak, terbiyesizlik etme.
Saklı bir köy var. Şey.
Hayır. Hayır. Hayır.
Mehmet dur, Mehmet dur beraber.
Bana ne amına koyayım.
Mehmet beni geçmiyor ki.
Ben ikinciyim çocuk.
Altıncıyım abi ya. Yok
Yok.
Abi ben niye beşinciyim ya?
böyle bir şey ya.
Bir dakika.
Ya abi.
Abi
Kerime.
ben bu mapa aşık oldum.
Lan oğlum. Daha kaldı burada.
Eyvallah boost için sağ ol.
Mehmet sen geçtin mi oraya? Ben geçemiyorum.
Abi şimdi siz şimdi naneyi yemediniz mi?
Onur beraber çıkalım. Bekle önce ben çıkayım sonra sen çık.
Allah sen ben düşünmeye
Nereye çıkıyorsunuz lan?
Aha yetiştim.
çalışıyorum. Hayır.
Mal. <laughs> Mal. Beni düşürecektin değil mi şerefsiz?
Abi bugünkü konuşmalar çok şey gidiyor ha.
Hayır abi benim öyle bir niye... Ananı sikeyim
Yapma, yapma.
Siktir git.
yetişmiyor.
Aa kiki.
Beni düşürecekti salak.
Lan patladım.
<laughs> Zekalı.
Altında yok oldu.
Aha biri uçtu tepeden.
Gibi. Dördüncü oldum.
Salak beni
What the...
Lan Mehmet.
düşürecekti kendi patladı düştü.
Mehmet ilk defa birinci oldu lan, helal olsun.
Yapma.
Ya amına koyayım.
Mehmet
Siz
Ananı
arkandayım Mehmet.
ne ara geçtiniz o arabaya?
sikeyim o neydi?
Mehmet arkandayım.
Bu araba bu arada siksen tırmanmaz, bana ellemeyin.
O neydi?
Gitmiyor kanka, patlıyor bir de ya ters düşünce.
Ananı burası tehlikeli.
Oğlum Mehmet
Oğlum bu araba
Hayır, hayır,
düştü.
yetişmiyor lan.
hayır, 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 hayır.
Düştü.
Oğlum ekranda kaldı lan.
Burayı zaten zar zor geldim.
Enes abi. Siyah araba yetişmiyor. Oğlum birinciydim bir öldüm.
Yetişiyor yetişiyor. Yetişiyor. Ananı
O hangi mal?
Dördüncü oldum amına koyayım.
yetişmiyormuş.
Ya sikerim.
Yetişmiyor.
Adam sonuncu gelip beni düşürüyor ya.
Mehmet senin yüzünden düştü.
Oğlum bu ne lan?
Nasıl ya?
Eyüp.
Ay kaçırdım.
Enes abi.
Abi map'in başından geri döndüm.
Enes abi. Enes abi daha buraya geçememiş.
Eyüp rampayı bırakmıyor bu arada.
Eyüp pezevenk.
Eyüp pezevenk şeye bağladı.
Eyüp hayır.
Eyüp burada bir sikime yaramıyor
Amına.
Toksikliğe bağladı.
biliyorsun.
Amını.
Yetişmiyor ya ananı.
Havada 30 takla attım Eyüp.
Allah Allah sikeceğim ya.
Oğlum bak kamyon gitmiyor, rahat durun.
Reisimizi çok.
Harbi ya o kamyon hiç gitmiyor abi ya. <laughs> Daha yeni öldüm.
Mehmet.
Aa, öldün mü?
Aa yetiştim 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 arkadaşlar.
Güzel.
Bunlara yetiştim.
<laughs> Mal Mehmet.
Aldık aldık oyunu aldık bu arada.
Ya Eyüp siktir git orada bekleme Allah rızası için.
<laughs> Aa düşmedi.
Abi bu araba, bu
Komik.
Eyüp adamımsın biliyorsun değil mi?
araba. Bu araba.
Eyüp dostumsun.
Allah belanı versin Eyüp.
Eyüp
Ama abi gel seni koruyacağım.
Eyüp vur lan.
tamam adamsın.
Eyüp iki kelimeye inanıyorsun lan.
Öndeki şerefsizi düşürsene piçi.
Eyüp.
Eyüp iki
O öndeki
Eyüp o arabayı bırakmazsan vurduruyorsun.
kelimesine inanıyorsun lan adamın. Ayıp lan.
inanıyor tabi. Onun bir abisi var amına koyayım. Değil mi lan?
Abisinin amına koy.
<laughs>
Oğlum Eyüp Allah belanı.
Ay
Seni var ya. Şey yapalım ya.
Kim geçiyor buradan?
Discord'un adını değiştirin. Gay cennet.
kim bu gelen?
Gelme. Mal.
Neyse Onur abiye de bırakıyorum hadi.
Ay vuramadım. Geliyor bak geliyor. Golf arabası geliyor. Onu düşür.
Nani nani sen dönmeye çalışsan dönemeyecek salak.
Allah kahretsin.
Evet, <laughs> evet.
Bu arada bu araba
Arabayı geçemedim. Mehmet geçtin mi sen?
Bana elleme, bana ellemeyin, bana
üçüncü olduk arkadaşlar.
Bana elleme nasıl bir cümle Mehmet?
ellemeyin.
Altıncılıktan üçüncülüğe geldik.
Ne Mehmet? Lan!
Ben birincilikten beşinciliğe geldim 2 dakikada.
Dördüncü oldum geri.
Altıncıyım hala zaten.
Nasıl oluyorsa.
Oğlum ben ilk dörtle ben gidip gidip geliyorum.
Golf arabası yetişmiyor. He ya bozuk.
Biz Mehmet'le birinciydik be.
Tek attım. Çok iyi.
Enes abi nasıl yetiştirdin la?
Gelme Eyüp Allah belanı versin. Gitme şuradan.
Bu
Benimki yana çarptı.
Kamyonu kam.
araba, bu araba siksen yetişmez. Ananı sikeyim.
Kim o? Kamyon mu?
Ananı sikeyim.
Kamyon mu?
Hayır Oğuz gitti.
Hayır hayır hayır.
Kamyonu mu yetiştiremiyorsunuz?
Tamam oğlum.
Kamyon yetişmiyor.
Nasıl yetişmiyor? Ben tek attım.
Ya ben mal Eyüp Mehmet yüzünden Mehmet'e vurdum arabaya açtım.
Oğuz gidiyor. Oğuz.
Oo, düş amcık seni.
Bu amına koyayım.
Birinciydim, birinciydim, beşinci oldum.
Adamsın lan sen. Düşür o piçleri.
Ya Eyüp siktir git Allah belanı versin.
Enes abi yetiştin mi oradan?
Ben çıkıyorum hacı ya.
Yok burada yetişmedi. Sonunda kaldı ya.
<laughs>
Sen de düştün değil mi?
Şu Eyüp'ü banlayın Allah rızası için.
Nasıl geçeceğiz orayı?
Orada ön kaldırmak lazım ya.
Ya bunu.
Orada kafanızı kullanmanız lazım bu arada.
O kadar ya abi sen ne diyorsun ya?
Orada yavaşlamadan hızlı hızlı gitmeniz lazım.
Biz birinciyiz ya. Sen ne anlatıyorsun ya?
Kim birinci? Bende neden bir ST yazıyor?
Hayır.
Hayır ben düştüm.
Ondan da.
Ya oğlum bir sallan. Amına koyduğum eşi.
Evet.
Ya piç.
<laughs>
Abi dokunma bana.
Oğlum 5 dakika önce birinci olan insanlar şimdi sonuncu lan.
Benimki yetişmeyecek ya.
Evet.
Aha kafası yarıldı.
Lan!
İkinci oldum amına koyayım.
Aha aha ananın ananın.
Böyle de vurulmaz be.
Aa, oradaki şey mi? Süper oyun mu?
Ya yetişmiyor ananın.
Mehmet, Mehmet geçiyorum sonunda dur.
Geç geç geç. Eyüp düşür bu piçleri.
Eyüp siktir git.
Amına koyayım ne oluyor? Aklım çıktı.
<laughs> Aha geçtim, geçtim.
Ben geçemedim.
Aklım çıktı amına
Abi ben
İnşallah önüne amını.
koyayım.
geçemiyorum. Abi geçilmiyor.
Eyüp.
Kamyon atlanmıyor.
Üçüncüyüz ya.
Nasıl atlamıyor oğlum bak sal bana. Sal abi.
Oğuz düşeceğim.
Uğur derin dondurucu bir dakika.
Ulan ön kaldırırsan da geçmezse var ya.
Eyüp siktir git. Vallahi hakkımı helal etmem.
Vallahi hakkımı helal etmem diye. <laughs>
<laughs>
Helal etmeye nedenin avradınız.
Oğuz burada başında duruyor.
Aha ben geçtim. Vallahi geçtim.
Allah belanı versin sal beni.
Ben geçtim.
Abi.
Ya var ya İbne Oğuz.
Discord videosu alacağım Oğuz.
Bana dokunan top.
İbne Oğuz son saniye var ya beni şeyde
Ananı sikeyim. Oğlum.
Fena bir
Abi.
düşürdü ya.
<laughs>
Ya Eyüp bekliyor orada, <laughs> rampada bekliyor adam.
Oğuz. Oğuz.
Allahsız.
Abi ben Oğuz ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Ne yapıyorsun?
Ben yetiştiydim, geçtiydim. Arabayı almayı unuttum, geri atladım aşağı.
Salak. Salak.
<laughs>
Ya oğlum sen nasıl bir insansın ya?
Abi Oğuz geçti ya.
Oğlum en başa döndüm. Ananı yurdunu sikeyim böyle oyunu.
<laughs>
Oo.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekip arkadaşlarımız efsane.
Eyüp sal beni.
Çok
Eyüp sal.
Ay ben Oğuz'la uğraşıyorum hala.
iyi oynuyorlar. Çok iyi oynuyorlar.
Eyüp salmazsan var ya. Harbi gelir Salih için Salih'i dövmeye gelirken seni döverim.
Ya yetişmiyor bacısını siktiğim. Allah Allah Enes abi sen misin o?
Oğuz Discord videosu.
Gol.
Dur geleyim deneyeceğim bir de.
Kim yetiştiremiyor ya?
Kim o?
Ben.
Abi siktir git ya, bozuk ya.
Allah ben yetiştiremiyorum. Kaldırıyorum geri çıkmıyordur.
Oğlum beni bir salla.
Oğuz tamam bıraktım lan seni Oğuz, tamam
Nasıl tek attım ama?
<laughs>
hadi.
Nasıl tek attım ama Onur? <laughs> Onur
Eyüp Allah seni
Üçüncü yapışım.
bana deneyip deneyip
kahretsin oğlum, adamlar
Yok abi ben
duruyor, ben tek atıyorum.
oyunu bitirdi amına.
Oğuz'u bıraktım artık, hiç uğraşamayacağım onunla.
Üçüncü yapışım gitmiyor abi.
Amına kodum adamlar oyunu bitirdi, sen beni yeni bırakıyorsun.
<laughs>
Onur tek ya, tek uğraşmıyorum tek.
Bu kim bu kim?
Hayatında ilk defa tek atmışsındır falan.
Buyurun benim.
Tek git.
Belanı.
Ağla. Ağla. Eyüp sal beni.
Onur yerini bulursan rahat olayım.
Sal beni.
Araba buga girdi.
Salak sal beni.
Sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizi tek...
15 minutes later.
Almayı unutuyordum, atlıyordum az kalsın.
Ya.
Salak. <laughs> Gerizekalı.
La bu yetişmiyor, kaldırıyor ha.
<laughs>
Kaldırdım yetişti adam.
Lan döner yatarsın öyle aşağı. Yat aşağı Onur, bir daha abinle uğraşma.
Aha Adnan son ses. Adnan son ses golf arabası değil.
Orada düşmedim mi amına? Eyüp yapıyorsan ya.
Efendim?
Aptal, aptal orospu.
Yok yok abi, bundan sonra toksiklik yok ya.
Onur.
<laughs> Mehmet'e bir üfledim abi.
Onur.
<laughs> Ebesinin amına gitti.
Onur ağla.
Onur, alazala,
Tamam.
Karşıdan bitir geliyor.
Onur.
Ne oluyor amına koyayım?
Onur. Onur.
Onur ağlıyor şu an.
Onur. Onur.
Onur'a ne yaptınız lan? Sesi çıkmıyor.
Ben niye alayım amına koyayım?
Onur.
Salak mısınız?
Onur.
Özürlü ha bunlar.
<laughs>
Onur.
Oğuz bu abini deli sikmiş.
Onur'um.
Salak.
Onur.
Arkadan bana vurmaya çalışıyordu. Salak vurdu, kendi gitti.
Mehmet no. Mehmet hadi neyse.
Ben arkandayım şu an.
Mehmet Konyalı.
Ne alaka amına koyayım? Düzeldim sonra.
Ah, biri de düştü aşağı.
Mehmet hadi Konyalı. <laughs> Neyse.
Sarının peşindeyim.
Ne geç.
O kimse rampadan atlayan.
İyi, iyi önümü aldın mı?
Kardeşim çok
O golfü bir tane patlatsaydın keşke.
Oğlum. Eyüp senin ben veliyatını sikeyim.
Onur.
Eyüp harbi salak bir çocuksun sen ya. Aptal amına kodum beyinsizi.
Ben çarpmıyorum ya. Geçmeye çalışıyorum ben.
Siktir git, arkama bakarak geliyordum. Piç düşürmeye çalışıyordum.
<laughs>
Ah.
Bir de geçmeye çalışıyordum diyor.
Bak gel çarpmayacağım sana. İstesen şurada sen
Amık mıdır?
Sebahattin ödesene borcunu pis pis.
çarptın. Ama yapmayacağım,
<laughs>
Bak ya.
yapmayacağım.
Bak ya ibnesin ya sen.
Düştün mü lan Onur?
İbne ibne ibne.
Yapmayacağım valla.
Harbi ibne ya.
Lan
La
Aa bunu
yapma.
çık lan amına kodum, çık lan.
bak Onur geçemeyecek bunu. Bak Onur tek atamayacak bunu.
Mehmet.
Ya Onur senin ben ebeni sikeyim.
Lan ben değilim oğlum.
Aa, amına kodum.
Ben niye küfür
O kimdi?
Ben de
yedim? Ben niye küfür yedim?
<laughs> Ben niye küfür yedim?
Neyse abiler ben de araba değiştiriyorum hadi.
Ben niye küfür yedim? Amına kodum. Bana niye sövüyorsun?
Onur benim yüzümden sen sana
Tamam ben araba değiştiriyorum hadi.
Sen değil miydin götüme şaplak
girdim zaten Onur.
Arkadaşlar siz de ekibe katılmak istiyorsanız Discord linkimiz olacak açıklama kısmında.
atan? Oğlum.
Katılmanızı tavsiye etmiyorum.
Ay,
Enayi.
Onur abi. Götüme şaplak atan sen değil
Enayi.
katılabilirsiniz.
miydin?
Videoyu da beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Benim yüzümden Onur'a girdi biraz.
Üçüncü oldum bu arada ya. Bir tane bir kere
Ne yapayım lan? Ananı sikeyim.
Abi düşmedi.
düştü, o da düştü.
Enes abi düşürdü.
Düştün mü?
O beni düşürmeye çalıştın kimdi lan?
Düştün mü?
Allah belasını verdi amına.
Ambulans geliyor.
Düştü mü salak düştü.
Allah belanı.
Kardeş kimseye bulaşmayacaksın bu hayatta. Kendi yoluna bakacaksın.
Aa patladım.
Yoksa
Önemli olan boyu değil işlevi.
Ananı sikeyim takla attım.
Bak boyu değil işlevi Enes abi. Hadi.
Öyle mi diyor?
Evet.
<laughs> Öyle mi diyor?
Bir an önce kalkmam lazım. Arkadan piçin biri geliyor.
Boyu değil işlevi.
Ya arabaya bakar mısın ya? Orada bir takla attık. Takıldı araba gitti ama.
sen ağlıyorsun.
Ananı araba yamuldu. Araba toplanıyor. <laughs> Bir sağa gidiyor sola.
Oğlum araba buradan yetişmiyor.
Bunlar buraya tek atamazsa güzel.
Mehmet, senin arabada bir geylik var.
Oğuz gel lan biraz var bunları trolleyeyim.
Salaklar buradan bir tek atamaz inşallah.
Mehmet, araya girdim lan.
Oy.
Ne oluyor oğlum? Zevke geldim.
Ah.
O piç nerede?
<laughs>
O piçi bana bulsanıza. O amına kodum nerede? Nerede o piç?
Elvis'ten mi?
Lan vuramadım amına.
Hayır.
İki ekmek aldım eve
Benimkinin.
Seninkinin mi? Aman iniş yapam.
gidiyorum.
Ananı
Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım alamadım.
Evet düşürmedim bak bilerek.
Teşekkür ederim. Ama ebemi siktim biliyor musun?
<laughs> düşürmedim ama beni.
Ve golf arabası aldım ya.
Oğlum Enes nasıl bir Elodoğa bağladıysa sesi çıkmıyor amına koyayım.
Enes abiye yetişemiyorum amına.
Oğlum ben önüme geleni sallıyorum aşağıya devam.
Benim tadı çıkmaz ki.
Abi bana bulaşma, bana dokunma.
Arada nefes al ama.
Bana dokunma.
Hayır, hayır.
Aa, çık lan.
Evet.
Enes abi dokunma, dokunma abi.
Açın abi.
Salak mısın abi?
Oo bu yanda uçan kim?
Abi sik kafanı sikim abi. Ayıptır söylemesi ama ya. Ne yapıyorsun <laughs> abi ya? Yunus abi geçti bizi Enes abi.
Eyüp geç lan sana ellemeyeceğim. Dedim ama Eyüp kendisi düştü amına koyayım.
Enes abi sebebi neydi abi?
Yo düşmedim.
Ne öyle düştük.
Niye yani?
İpnelik.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Abi yaptığın işi ya.
<laughs>
Geliyorum gene.
Oğlum. Sen
Geliyorum gene.
Geliyorum.
birinciliğe geçti. Geliyorum diyor ya.
Geliyorum gene.
Ben hala golf arabasını bırakamadım.
Oğlum Enes abi kimseler uğraşmıyor uğraşmıyor birinci oluyor.
Ne uğraşmıyor? Ebemi sikiyor burada.
Gideyim.
Lan araba uçmuyor.
Araba uçmuyor mu?
Kaldırdım gene yetişmedi ya. Lan ters ters kaldı.
Kaldırdım gene.
Mehmet golf arabasını geçemiyorum lan.
Oo, siz şimdi nane yemediniz mi?
Ay arabaya bak.
Bak bak mal Eyüp'e bak.
<laughs>
Mal Eyüp bir şeyler deniyor lan.
Ya bak kavata bak ya. Enes abi seninle bir anlaşma yapak.
Yapalım.
Hocam ben geri döndüm.
Abi Yunus abi götten.
Olur.
Onur duydun mu? Şey Onur diyorum. Ay ay
Aha aha benim arabam
düşmedim.
Oha ben niye bu kadar uçuyorum?
geldi.
Ay hayır.
<laughs> Uçtu.
Ya
Lan var ya.
Oğlum ben Recep Tayyip Erdoğan'ın koruma arabasını aldım lan.
Düşür onu da. At onu.
<laughs> Enes abi.
Helal lan Oğuz sana.
İyi senin.
Siktir git şimdi Oğuz.
Be vuramadım.
Abi aradan kaçtı gitti ona vuramadım.
Bir de o ya aşağı bak, bir de vuramadım diyor götünü sikeyim.
Kaçtı gitti diyor lan, bıraktınız adamı.
Vallahi şey oldu ya. Lan Eyüp çıktı ya.
Hayır hayır. Hayır be. Ah yetişmedi.
Oha.
Araba yetişmedi.
Ya Enes abiyi düşüreceğim diye ben düştüm.
Araba yetişmedi ya. Anasını avradını satayım ya.
Enes abinin arabası.
Ya aptal orospu göt veren sik kafalı uşak.
Moonwalk tuşlarım çalışmıyor yani ananı
Ne oluyor lan? Eyüp.
Oo Enes piçine. Ya Enes'e benim.
Enes abi adamsın. Beton yetmez.
Yapıştırdım ona.
Bana vurma bak, şurayı geçek, burayı geçek.
Eyüp, Oğuz şu iki piçi atsanıza. Bu iki şerefsizi de atsanız aşağı.
Eyüp de arkamdan beni takip ediyor bunu.
O iki şerefsizi de atsanız aşağı.
Ya hayır ya, hayır ya. Buna koyayım.
Geliyorum oğlum.
İkisi de bir koydum. <laughs> İkisi de uçtu.
Temiz vurdu.
Adamsın. Düştü mü ikisi de?
Aa ben
Niye sürekli aynı yere denk geliyor?
Adamsın lan Oğuz sen. Oğuz seni salacağım.
Niye sürekli aynı yere denk geliyor?
Nereye gidiyorsun Hotziyan o tarafta?
Her şekilde seni salacağım.
tamam buranın artık daha babası bende.
Tamam. Seni her şekilde salacağım ben.
İkisi de aynı anda önüme geldi.
<laughs>
Tak. Çıktı
Orası
Şerefsizler ya.
<laughs>
ya var ya, gavat ya, katıksız piç ya.
Atlan son dedi.
Ay.
İçinden geçtiler.
Nereye gidiyorsun Hotziyan o tarafta?
Döndü geliyor Enes abi bas.
Bak bak.
Yalnız benim araba niye yetişmiyor bu arada?
Aha mal. Siktir git lan.
Selamun aleyküm.
Benim araba yetişmiyor lan.
Ev çektim burada amına kodum. Ya hayır ya, düştüm.
Ne diyorsun lan?
Oh.
Aha.
Ben de.
Onur gitti.
Abi karşıda
Sen az önce bana bir
Enes.
ben varım.
şey mi dedin? Gel buraya.
Onur abi karşıda ben varım.
Ah be Enes gitmedi be.
Nereye gitmezdim lan, düştüm ya.
Onur az önce bir şey demişti bana, gel buraya.
O arkada düşen o zaman Oğuz Eyüp arkadan geliyor Eyüp. Arkadan geliyor, düşürsen o golfü.
Ya Enes abi.
Ben göremiyorum onu, nerede?
Ya oğlum araba yetişmiyor. Golf arabası yetişmiyor.
Yetiştiremezsen ben yetiştiririm. Bekle bir.
Amına kodum malları.
Kalsınlar da.
Çekil amına koydum.
Enes tavanı çarpıyor arabanın.
Sürmeyi bilmiyor.
Ne alakası var ama.
Bak bak orada bekliyor bak.
O ikisini de düşürün lan aşağı, geçirmeyin.
Adam orada bekliyor. Benim gitmemi bekliyor.
Bak terbiyesizlik ediyorsunuz ha.
Bak düşürün düşürün.
Nereye gidiyorsun? Hoccan o tarafta.
<laughs> Düşürdün mü?
Osman birinci sen misin?
Hayır. Ne düşürdüler?
Nasıl seni düşürdüler bu oğlum ya?
Baya baya yandan vurdular bana. Ben hızlı
Dur, dur Eyüp dur.
Yandan vurdular diyor.
Eyüp çekil, Eyüp çekil.
Yandan vurdular.
Eyüp nasıl saldın onları ya?
Lan o ne lan?
Abi onlar vurdu. Ben Mehmet
Den
Ya Oğuz.
zırhlı arabaya
bir gram da
Mehmet ne yapıyorsun?
geldi devirdi beni.
zorlanmadım.
Mehmet git ya.
Ben nasıl uçayım Oğuz şimdi?
Sal, sal beni sal.
Bir gram da zorlanmadım. Easy peasy.
Ya
Lan Onur
Aa bitirdi mi Onur abi?
amına koyayım ya. Of.
Onur abin seni siksin. Piç.
Ananı sik.
Alacağım oyunu kaybettim ya.
Lan Mehmet biz birinciydik. Ne ara sonuncu olduk lan.
Vallahi alacağım oyunu kaybettim ya.
Oğuz biz birinciydik lan dayı.
Harbi hep
Yunus abi sen ağlıyorsun.
Kim aldı birinciliği?
Ben.
Helal be.
Onur diye biri aldı.
Ben de geldim arkandayım.
Easy.
Ne oldu lan kahpe?
Enes abi arkandaysa sıkıntı.
Şimdi gel Eyüp malı, şimdi gel.
Ne oldu? Adam kiralayıp da kardeşini üstümüze salıp da win alamadım Yunus Bey.
Patladım.
4'e 2 oynadık lan burada.
Patladım.
Patlarsın.
Daha çok patlarsın sen.
DNF başlamıyor mu ya? DNF başlamıyor mu ya? Bu ne?
Gelen yok ki, gelebilen yok. Oğlum azıcık becerikli olun da.
Allah.
Bak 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 bak. Ne oluyor ya? Mehmet.
Bizim 3
<laughs>
Ha kendi de gitti.
sakat zaten DNF olacak. Abi arabayı düz çevirsene abi.
Çeviremedim oğlum havada.
Abi durduramadım şunları ya.
Senin ben.
Tamam.
Geliyorum yani.
Birinciliği alacakken.
Eyüp şahıslı bir tane yavşak var. Bana oynadığı için ben birinci olamadım.
Buradan nasıl geçeceğim ben?
Sen nereye düştün abi?
Oğlum ben buradan nasıl geçeceğim?
Bas bas.
Ay yarrağı yedik ama.
Sonra bir baktım karıya.
Deli taklidi yapıyor Allah çarpsın.
Ananı.
Aa, böyle bir şey olamaz ya. Birincilikten gittik, üçüncü olduk ya.
Üçüncülüğü de zor zekat alıyor.
Mehmet arkana geldim Mehmet.
Tutamadım.
Radyoyu nasıl kapatacağız ya?
Radyo lan ne için?
Abi Q bas Q bas.
Radyoda çok zevkli tuhaf sesler geliyor bana.
Suyu da kapatsana abi.
Bitirdin mi lan Enes sen?
Lan araba ters döndü
Üçüncü yazıyorsa
Aklını
patladı.
sendesin mantıken.
sikeyim.
Bir şey patladı karşıda mı artık?
Lan oğlum araba bak yan döndü patladı direkt.
Hayır.
Hiçbir şey yok aslında.
Onu da tutturamadın mı?
Evet. Bitti. Bitti bitti arkadaşlar. Birinci olabilirdik. Tabii iki kere gittik golf arabasındayken tavana takıldık. Tavanını siktik.
Bari Mehmet'i düşeyim.
Yapacak bir şey yok.
Nereye
Mehmet dur.
Evet, siz videoyu beğenmeyi unutmayın.
gidiyor?
Eyüp ama bir şeyde rampada kaldı. Bir de
Sen beni mi
Mehmet dur da bir tane vurayım.
bunda kaldı tamam.
düşüreceksin? Sen beni mi düşüreceksin sen?
Dur bir tane vurayım.
Pipili, açıcı bucu.
<laughs> Pipili. Pipili ne lan?
Böyle arkamdan geliyorlarmış, fark etmedim.
Gene mi DNF be, Allah kahretsin.
Vay be.
Hayır adam
Ben
Vay lan
arkası.
bu oyunda şahsen birinci olmayı hedeflemiyorum.
vay. Oğuz birinciydik lan.
Vay be Mehmet, vay be.